Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi şeyimizi, çam ağacımızı tanıtıyoruz.
Arkadaşlar çam ağacımızı aldık.
Ee, çünkü herkes almıştır diye düşünüyorum.
İlk önce şuraya tıklayıp abone olmanız, abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın, bu arada unutmuşum.
Şimdi doğum günümüzde aldığımız arabalarımız falan.
Şimdi arabalarımız falan var. Şimdi e, YouTube'da
Bu şartı çok küçükken almıştık biz.
evet şöyle e, şimdi biz de saat çok geç oldu ama yine de biz pek uyuyamıyoruz ama yine de uykum var.
Yarın öbürlerini çekeriz çünkü çok geç oldu.
Evet, uyuyacağız birazdan ya da. Şimdi bunu bu arabalardan bak şunu şimdi aldım.
Bak şu ab şu ablanın, şu da benim.
Şunu bugün aldım. Evet, şunlar.
Bunlar Hot Wheels'lar.
Şunu bu arada ben
Bak bunlar bu sürüler Hot Wheels.
şey
Bunlar Hot Wheels değil. Bak bu Hot Wheels.
bunlar da Hot Wheels. Bazıları Hot Wheels. Bak şurada şu Hot Wheels değil.
Şu plastik.
Evet, Hot Wheels. Şu neyden çıkmıştı?
Bak bak şunlar Ozmo'dan çıktı.
Evet, Ozmo'dan çıktı. Ee, Ozmo açılım videolarını da açıp.
Bak şunlar Hot Wheels. Bak arkasında Hot Wheels var.
E şimdi biz Ozmo açılım videoları da çekeceğiz. Çünkü Ozmo'ları tadını da çok beğeniyorum.
Zaten. Aa, bak bu Hot Wheels.
Ve içinden de çok güzel şeyler çıkıyor.
Çok güzel Ozmo Ozmo çıkıyor.
Evet bak.
Küçük Ozmo.
Unutmuşum çünkü çok önceden aldık biz bunları.
Bu ne? Bu da mı Hot Wheels? Yok, bu Hot Wheels.
Şimdi yine alacağız ama daha şunları yeni aldık bak biz.
Bak şu Hot Wheels. Bak şu Hot Wheels.
Bunlardan başka da vardı.
Evet bak bu Hot Wheels.
He, şey dedemizin odasında şunun takımları.
Aa, ben bunları birbirimize almıştık, hatırladın mı? Sen okuldayken ben almıştım.
He.
Sana hediye etmiştim. Şey sen almıştın.
He, birbirimize almıştık.
Sen almıştın.
He, sen de bana şunu almıştın. Nerede? Dedenin odasındakiler de var.
He ben de sana tac almıştım karnede.
Şöyle.
Hatırladın mı?
He, karne hediyesi olarak.
Hep, evet bunlar şey bunlar.
Evet, şöyle mikrofonlar var. Çok güzel gözüküyor bu arada.
Evet bunlar şey. Bak bunlar bu takımlar. Bunlarla bunlar takımlar. Şimdi.
Şöyle.
Evet. Bayağı güzel olacak. Herkese böyle. Aa gidiyor, aa gidiyor.
Şimdi evet. <laughs> Buna biz kuşu koyuyorduk he.
<laughs> Aha. Aa, kuşu koyuyorduk.
Hatırladın mı? Ölen kuşu koyuyorduk. Kuşun başı dönüyordu.
Ah, ay başım ağrıdı ya.
Evet, gece babaanne de uyanacak.
Aa, ya bunu yapma. Zorluk çektiriyor be bu.
Adama gerçekten bakın şurada var. Kanatları koptu ya. Şimdi biz bunları atıyoruz.
Çam ağacımız.
Bir şey yapıyoruz çünkü çok şımarık çocuklarız biz.
Evet.
Hatta gece bile şımarıyoruz.
Böyle şeyimiz de var.
Çünkü biraz önce oyun oynuyorduk.
Böyle PlayStation'ımız falan.
Evet. beş istedik.
Bunları babamız bize hediye aldı.
Baba, evet babamız bize doğum günümüzü de aldı ama a, babamızın e, arkadaşı vardı PlayStation'cı.
Evet böyle çam ağacımız falan var. Yıldızı da çok güzel.
İşte. Sonra biz de aldık. İşte böyle bir şey ya.
Şeyimiz bak çok güzel. Ama bak kopmuş. <laughs>
Çam ağacımız da bu arada. Bu arada size bir şey anlatacağım.
Çok güzel.
E, ne oldu bir kere? Biz bir e, pastane var. Oradan bir Noel Babalı sürpriz bir şey almıştık. Çok yağlıydı. Çok kötüydü. Tadı.
Tadı ama Dubai çikolatası çok güzel.
Bak şu var ya şu.
Yarın Dubai çikolatası alıp tanıtabiliriz.
Şuradaki şey var ya. Şuradaki şey var ya, bu arada modası bile geçti, hala yiyoruz.
Bak şu bak mesela. Bak hala bak ışıklarını da yakalım mı?
Çünkü çok sevdim ben. Ama bazılarını sevmedim. Mesela ülkenin şeydi yani.
Işıklarını da yakalım evet arkadaşlar şimdi. Ama buraya girmem.
Ee, bakın şu o şu puzzle şeyin içinden çıktı. O yağlı dediğim şey.
Aa, tombalarımız da vardı bizim.
Ama onu sonra.
Evet bak bak şuradan ışık yanıyordu.
Şunu şuraya koyalım ya. Bunlar elimde durmaktan yoruldum artık. Ama bak uykum geldi zaten.
Ha.
Evet yanıyor şöyle. Bunlar bu arada ışıklı balonun ışığıydı.
Biz şey yaptık.
Ben ben dedim ki biz ben patlattım balonu, sonra aldım ışıkları böyle.
Söktük. Ay Miray da ne güzel ya. Biz de bugün şey yedik, çikolata yedik, gitti kal.
Babaya söyledim ki çam ağacı babamıza e, şey dedik ki bakın bak baba çıkarttım dedik böyle, sonra taktık çam ağacına.
Oh.
Bu arada bu iki sene önce çam ağacı.
Evet. Nisa Kaan. Evet benim adım Kaan.
E, çünkü benimki de Nisa.
Ali. Sezgin.
Nisa Nur Sezgin.
Kanala abone olmayı unutmayın. Beyaz butona basıp kanala abone olmayı unutmayın.
E, şey şimdi.
Evet şimdi.